Sevgili yükselen ikizler, bakalım 2024 yılında sizleri neler bekliyor? Hangi fırsatları elde ediyorsunuz? Şimdi sevgili yükselen ikizler, ay tutulmalarını 5-11 aksında yaşayacaksınız. Yani burada özellikle dönemeçleri yaşayacağınız, kadersel döngülere şahit olacağınız ev konuları 5-11 aksında olacak. Yani burası aşk, çocuklar, hobiler, hedefler, sosyal gruplar, arkadaşlıklar, sosyal çevre, yeni çevreler evi. Burada bu süre zarfında yeni çevrelere girdiğinizi görebilir. Aynı zamanda kendi arkadaş topluluğunuzu böyle yeniden evrimleştiğine şahit olabilirsiniz. Özellikle varsa bir arkadaşlarınıza veya arkadaş topluluğunuzla sorunuz, bunların değiştiğini veya kendinizin yeni bir ekip çalışmasına üye olduğunuzu görebilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili hareketlenmeler, uzun soluklu bir ilişkiniz vardır artık size hizmet etmeyen ya da manevi anlamda hizmet etmeyen veya kendinizi toksik hissettiğiniz bir ilişkiniz vardır. İşte bu ay düğümleri etkisiyle 2024 yılı bunlardan kurtulmanız için bir fırsat verecektir sizlere. Hayatında birisi olmayanlar için de sevgili yükselen ikizler, hayatınıza birilerinin girmesi, bununla ilgili daha önemli dönemeçler, bunlar daha böyle kadersel bağ hissedebileceğiniz insanlar olma ihtimali yüksek olacaktır. Eğer evliyseniz, bir çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili bir değişim dönüşüm yine yaşayabilirsiniz. Yani bir çocuk sahibi olabilirsiniz. Ay düğümleriniz burada çok köklü bir etki altında olacak. Ve burada özellikle yine borsa spekülasyon işleriyle alakalı gündemler yine kapınızı çalabilir. Bunlarla ilgili dönüşümleri de, önemli süreçleri de yaşayabilirsiniz sevgili yükselen ikizler. Burada özellikle ama şuna dikkat etmenizde fayda var. Mesela eğer bir hamilelik sorununuz var ise veya çocuklarınızla ilgili bir sorun var ise burada daha temkinli hareket etmek önemli olacaktır sizler için. Çünkü orada bir güney ay düğümü transiti yaşayacaksınız sevgili yükselen ikizler. Yani bir takım böyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Bir takım böyle kayıplar verebilirsiniz. Mesela borsa anlamında, aşk hayatı anlamında bunlara dikkat etmeniz gerekecek. Özellikle kuzey ay düğümünüz 11. evde konumlandığı için mutlaka ve mutlaka sevgili yükselen ikizler hedef belirlemek için, bir hedef noktasında adım atmak için, kendi sosyal çevrenizi yeniden oluşturmak için çok güzel fırsatlar elde edeceğiniz bir yıl olacaktır sizler için 2024 yılı. Peki bakalım sevgili yükselen ikizler, 18 Eylül itibariyle artık ufak ufak, çok ufaktan böyle balık başak aksı tutulmalarına girmiş olacağız. Şöyle ki balık burcunda bir ay tutulması olacak. Bu da özellikle sizin ana akslarınızda gerçekleşecek. Çünkü siz bir değişken burçsunuz. Burada kendi ebeveyn eviniz, işte anne babanız, kariyer noktanız, mesleki statü noktanız, toplumdaki yeriniz noktasında artık önemli dönemeçlere gireceğinizi görebilirsiniz. Bir mesleki hayata atılmak veya bir kariyerde terfi almak veya kendinize bir ev satın almak veya bir ikametgah değişikliği yapmak veya ülke değişikliği yapmak, bir yerden bir yere taşınmak noktasında da sevgili yükselen ikizler etkiyi alacaklar. Burada özellikle 18 Eylül itibariyle ana akslarda gerçekleşen tutulmalar sizleri daha böyle derinden etkileyecektir. Çünkü ana akslarda gerçekleşen tutulmalarımız insanların hayatında elinde olmadan olumlu ya da olumsuz gelişmelere illaki insanları gebe bırakır. Yani evren çünkü ana aksları çok sever ve bunu da özellikle siz Eylül ayından itibaren hissedeceksiniz sevgili yükselen ikizler. Jüpiter'e bakalım. Jüpiter sizi nerelerde destekleyecek? Jüpiter 26 Mayıs tarihine kadar 12. evinizde yer alacak sevgili yükselen ikizler. Bu çok güzel bir etkidir. Yani Jüpiter'in bu 12. evdeki etkisi maneviyatınızı arttırmak için, kendi ruhsal şifalanmalarınızı sağlamak için, İnsanlara yardım etmek için, kolektife yardım etmek için çok güzel bir süreçtir aslında. Kendi içsel dünyanızı zenginleştirmek, psikoloji alanlarına yönelmek, dediğim gibi hani böyle deniz feneri gibi her ele koşmak, her yardıma koşmak açısından bu zaman dilimini 26 Mayıs'a kadar destekleyebilirsiniz. Yani içsel olarak zaten kendinizi belki daha iyi hissedebileceğiniz bir 2024'ün ilk yarısı olacaktır. Yani Jüpiter çünkü ne dedik biz? Genişletir, büyütür şansı, fırsatı. Bu da sizin manevi yani psikolojik alanınızda olacaktır. Fakat burada şuna dikkat etmekte fayda var. 26 Mayıs tarihine kadar psikolojik anlamda ve fiziksel anlamda sağlığa biraz dikkat edin. Eğer sorununuz varsa bu sorun birazcık daha büyüyebilir.
İşte mesela gizli düşmanların bu noktada arttığını görebilirsiniz veya bunlarla birazcık daha fazla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da Jüpiter'in bir tık olumsuz etkisidir aynı zamanda. Yani dediğimiz gibi her zaman Jüpiter iyiyi büyütmez. Biraz 26 Mayıs'a kadar bunlara böyle algınız açık olsun. Peki Jüpiter 26 Mayıs'tan sonra birinci evinize geçiyor sevgili yükselen ikizler ve bir sene boyunca burada kalacak. Sevgili yükselen ikizler, ASC noktanızdan aldığınız bu Jüpiter etkisi kilo alımına dikkat etmeniz gerektiğini sizlere söyler. Aynı zamanda fiziksel görünümünüzü değiştirmek açısından bir destek atar. Kendinizi geliştirmek açısından bir destek atar. Kendinize daha fazla yönelebileceğiniz, ilişkiler anlamında da ortaklıklar anlamında da bir takım fırsatlarla karşılaşabileceğiniz süreç 26 Mayıs sonrası kapınızı çalacaktır. Belki uzun zamandır süren bir davanız var ise bu davayı kazandığınızı görebilirsiniz. Bununla ilgili bir fırsat elde ettiğinizi görebilirsiniz 26 Mayıs sonrası. Veya evlilik yapmak istiyorsanız nikahtır, işte düğündür, nişandır, sözdür. Bunu 26 Mayıs sonrasına getirebilirsiniz. 1-7 aksınız çünkü Jüpiter'in fırsat transitini sizlere yaşatacaktır. Peki Satürn sizleri nerede sınayacak? Biraz Satürn zorlayıcı bir evde olacak. Yani ana aksınızda yer alacak. Satürn'ün sene boyunca 10. evinizde transit etmesi, 2026'ya kadar burada maalesef ki transit edecek. Kariyer anlamında, mesleki anlamında, iş sahanızda, aile anlamında, gayrimenkul alanlarında bir takım zorlanmalar ya da bir takım şeylerin daha geç olduğunu görebilirsiniz. Yani uzun yıllardır terfi bekliyorum, bu terfi niye gelmiyor? Veya örnek veriyorum, işte bu evi ne zamandır almak istiyorum, bir türlü nasip olmuyor. Neden olmuyor? İşte bunun cevabı aslında Satürn'de. Biraz zorluyor, biraz yapılandırmaya çalışıyor ama Satürn şunu da yapar. Der ki sen gerekli olan şeyleri yaptın benim için. Ben de sana burada sorumluluğu verdireceğim. Sonuçta hani bir yerin müdürlüğünü değil de 10 yerin müdürlüğünü sana vereceğim. Ama bunun verilmesiyle birlikte sorumluluklarını da arttıracağım. Yani burada bile teste tabi tutacağım diyor. Ama birazcık dayan, sonra ödülünü çok güzel şekilde sana vereceğim diyor. Yani biliyorsunuz ki işte kariyer anlamında, mesleki alanınızda, toplumdaki yeriniz anlamında, aile anlamında, gayrimenkul alanlarında zorlandığınızı görüyorsanız bilin ki Satürn burada transit ediyor ve sizi dediğim gibi teste tabi tutuyor. Peki bakalım o değişimi anka kuşu misali gibi hangi evde doğacaksınız uzun yıllar boyunca? Şimdi 9. evinizde Plüton köklü değişimleri yapmaya hazırlanıyor.
Yurt dışı konularınız, eğitim konularınız, işte sınavlarınız, uzak akrabalarınızla ilgili gündemler. Eğer evliyseniz eşinizin yakın çevresiyle ilgili gündemlerde bir değişime, dönüşüme gideceksiniz. Burada hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığına şahit olacaksınız sevgili yükselen ikizler. Çünkü Plüton dediğim gibi bir yere geçtiğinde anka kuşu gibi doğma misalini tercih eder. Yani biraz bu uzun yıllar alır ama işte belki bir yurt dışına temelli taşınmak, belki uluslararası ticaret işine bu anlamda girişmek, yeni kültürler tanımak, farklı kültürler tanımak adına da Plüton'un burada size zaten o değişimi, köklü değişimi yaşatacağını görebilirsiniz. Burada şöyle bir not geçmek istiyorum. Eylül-Ekim aylarında 2024, Eylül-Ekim aylarında Plüton tekrar bir 8. evinize geçiş yapacak. Ondan sonra Kasım'la birlikte 20 Kasım itibariyle temelli 9. evde transitini gerçekleştirecek. Burada 8. evde olduğunda parasal kaynaklarınızla ilgili tekrar bir dönüp hani yıkman gereken şeyleri yıktın mı diye sorabilir size. Paylaşılan kaynaklar, miras, nafaka, kendi maddi kaynaklarınız, parasal durumlarınız ve eşinizin aynı zamanda maddi kaynaklarıyla ilgili bir takım tekrar böyle sınavlara tabi tutabilir. Yıkman gereken şeyleri yıktın mı? Sizi orada yine bir içsel olarak sorgulamaya itebilir. Ama daha sonra yine 9. evinizde köklü değişim yaşatmak adına uzun yıllar burada olacaktır. Hayata bakışınızın eskisi gibi olmadığını göreceksiniz Plüton'un 9. evdeki transitinde. Evet, umarım sevgili yükselen ikizler sizler de 2024 yılını sağlık, mutluluk ve huzur içinde sevgi dolu geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.